Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok?
İyilik, güzellik. Siz nasılsınız?
Keyif yerinde.
Evet, çok iyi. Her şey yolunda.
Çok güzel bir örnek yapacağız bugün. Onu bir göstereyim öncelikle.
Evet. Tabii ki. Hı.
Efendim Tunus işi işkembe modeli yastık yapacağız.
Evet. Evet.
Çok hoş. Bakar mısınız? Evimizde böyle koltuklarımızda yumuşacık yastıklar. Hepimiz seviyoruz. Yine farklı farklı modeller de var. Senin evde bir sürü vardır değil mi? Her yer yastık mı?
Ee, terzi kendi söküğünü <laughs> dikmez hesabı.
Dikemez değil mi? Nedense hep öyledir.
Evet, evet.
Yine aynı örnekten bir hırka örmüşsün.
Evet, evet.
Çok güzel bir örnek hanımlar. Tabii biz Tunus işi işkembe modelinin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Yastıkla yapabilirler, hırkada yapabilirler, atkıda, şalda, her şeyde uygulayabilirler.
Her şeye uygulayabilirler. Hı. Evet, evet.
Yanına geleceğim birazdan.
Tamam.
Sinemcim İstanbul'dan geliyor ve bize güzel örneğini paylaşacak.
Evet. Ee, Ezgi Hanımcığım şimdi şöyle alalım mı?
Evet, yastığımızı gösterelim.
Hı. Evet.
Öncelikle örneğimiz budur. Bunu kaç zamanda ördün? Kaç günde?
Ya üç günlük. Üç günlük.
Bir emek var değil mi?
Tabii tabii yani. Ee, oturup öğren için üç günlük bir emek. Şimdi e, Instagram sayfamız da var. Biz oradan da yayınlıyoruz. E, fakat e, yapamayanlar oldu. Yani tarif ediyoruz fakat sıkıntı çektikleri tek nokta kenarlar. Bu örgüde püf nokta kenarın dümdüz çıkması. Yani simetrinin bozulmaması. Kimisinde işte ya genişliyor ya daralıyor. Şimdi ben o püf noktaları göstereceğim.
Harika. Tüm detaylarını soracağız zaten.
Hı hı, evet. Evet.
Bilmemiz gereken her şeyi tek tek bizim anlayabileceğimiz şekilde anlatmanı rica ediyorum. Ne kullanıyoruz?
Evet.
Şiş.
Tığ şiş. Tunus işinde tığ şiş.
Tığ şiş.
Tek şiş e, yeterli bu iş için.
Kaç numara?
E, bu ipe yedi numara iyidir. Yani zaten bu model orta kalın iplerde güzel gözüküyor. İnce ipte aynı randımanı alamazsınız.
Değil mi?
Evet.
Böyle dolu dolu durmaz. Tok tok durmaz.
Evet, evet. Özellikle kalın penye iplerde yerlere minderler falan yaparlar. Köşelere kocaman.
Hmm.
Süper oluyor. Ee, örneğimize başlamak için zincirle başlıyoruz ama zincirimiz mutlaka e, ikinin katları şeklinde olmalı. Yani tekli olduğu zaman kuramayız örneği. Şimdi ben e, on dört tane zincir çekip örneği kuracağım. Ve zincirlerimiz gevşek olacak.
Elimizi sıkı tutmayacağız.
Asla. Zaten örgüde genel temel budur. Yani çok sıkı değil.
Benim elim o kadar sıkı ki. Dantelciyim ben. Sıkı sıkı böyle kolalı gibi, hiç kolalamaya da gerek olmaz.
Öyle mi? Ha.
Böyle durur yani. Kalıp gibi. Ama tabii örgüde biraz bol olursa daha hoş, daha güzel. Daha kullanışlı.
Tabii yün örgülerinde evet ama dantelde de tabii sıkı olması gerekiyor tabii yani farklı.
Örümü kolay. Değil mi? on dört tane zincirimizi atıyoruz.
bir, iki, üç, dört,
Burada biraz örmüş tabii aşama aşama göstereceği için Sinem Hanımcığım.
on dört, evet. Evet.
Tersi tabii bu düzü.
Ee, ilk ilmeğimiz tığımızda dururken hemen bir zincirin içinden bir ilmek çıkarıyoruz. üç, dört, beş.
Aynı yerden mi?
Her ilmeğin içine batıyoruz, zincirin içine.
Evet.
Ve tığımızın üstünde biriktiriyoruz bunları.
on dört tanesini öyle mi yapacağız?
Evet.
Şimdi bunu normalde standart bir yastıkta kaç tane?
kırk sekiz elli iyi. Ben şuradan başladım eninden.
Evet.
Ee, yastığımıza göre değişir. Eğer buradan başlanacaksa da altmış ilmek, altmış zincir.
altmışa
kırk beş.
kırk beş.
kırk beş iyidir, evet. Bu ip için ama.
Evet.
Yani ip değiştiği zaman sayılarda değişir.
Biz on dört tane çektik ki her aşamasını göstermek için zaman kazanalım diye.
Tabii on dört olur, on iki olur, evet. on iki.
Çift olması önemli.
Evet, on iki üzerinden mi göstersek? iki, dört, altı, sekiz, on iki, on dört. Evet, bir tane fazla çekmişim. Şimdi dönüşümüz bir zincirle ve iki tane ilmeğimizi beraber alıyoruz.
İkinci sıra bu şekilde değil mi?
Evet, evet, bu şekilde. Bu değişmez. Bu normal tunus işinde de aynıdır.
Evet.
Zemin budur yani. Çift çift alıyoruz.
İlk iki sıranın standartı.
Evet.
İkişer ikişer çekiyoruz.
Evet, evet. Ve bittik.
Onun için tığ şiş önemli.
Tabii ki.
Üçüncü sırada.
Üçüncü sıramızda ipimizi doluyoruz. İki tane kanadımızı.
Ama tersten doladın değil mi?
Tabii tabii.
Onu özellikle evet.
Şöyle evet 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 göstereyim tekrar. Şu şekilde alıyoruz ve tutuyoruz bunu. Yoksa kaybederiz. Şöyle şu şekilde iki tane kanadımızı alıyoruz. Tekrar doluyoruz.
Dolamayı arkadan değil önden yapıyoruz hanımlar.
Evet. Doluyoruz.
İki tane.
İki tane.
Tekrar.
Doluyoruz. Zaten örnek iki sıradan oluşuyor Ezgi Hanım.
Hep aynı şeyi mi tekrar edeceğiz?
İki sıradan, evet.
Aa, çok kolaymış.
Çok kolay. Çok da gösterişli bir model. Şimdi bitişimizin de aynı olması lazım. En başta doladığımız için sondaki ilmeğimizi de dolayarak en sondaki zincirimize batıyoruz arasına.
Üstüne batıyoruz. Onu her zaman yaptığımız gibi.
Evet, tekrar tek zincirle dönüyoruz ve yine iki iki alıyoruz ilmeklerimizi.
Hep dönüşlerde ikili ikili değil mi?
Evet, evet, tabii toplamamız lazım ilmeklerimizi.
İlkini tek, sonrakileri ikişer ikişer toplaya toplaya devam ediyoruz.
Evet, evet, evet. Evet.
Yandan yandan ilerleyen bir model.
Evet.
Şişi çevirmek, döndürmek gerekmiyor. İkişer ikişer.
Aldık.
Bu ipleri örmesi de çok keyifli oluyor. Yumuşacık çünkü akıyor elinde insanın.
Evet, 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 evet. Pamuk olması yüzde yüz. O da avantaj.
Çok güzel çantalar yapılıyor bu iplerle.
Evet. Şimdi ikinci sıradayız.
Evet.
Ee, üçüncü sıradayız pardon. Ee, ilk sıramızda dolayarak almıştık. Bu sefer dolamıyoruz. Bunu alıp dengeyi sağlıyoruz. Yani bir sırada dola, ikinci sırada dolama.
Yine ikili mi alacağız, tekli mi alacağız?
İlk kanadımızı tek alıyoruz.
Evet, sonrakileri ikili.
Sonra doluyoruz ve ikili alıyoruz.
Kenarı için geçerli o.
Tabii tabii, kenar için.
Kenarında dolamıyoruz.
Evet.
Ki artırma olmasın diye.
Aynen.
Kenarları dediniz ya, püf noktası çok önemli, düz durması lazım.
Evet, evet. Simetrinin devam etmesi lazım.
Onun sırrı almadan işlem yapmakta.
Evet.
Sonra tekrar ikili. Sonra tekrar dönüşte.
Şimdi burada bir tane kaldı.
Evet.
Başlangıçta dolamadığımız için sonuncuyu da dolamadan alıyoruz.
Hep kenarlarda bunu yapıyoruz. Dolama yok.
İlk sırada var, ikincide yok.
Yok.
Evet.
Sonra yine ikili ikili.
Bir zincir, dönüş, iki iki dönüyoruz.
Dönüşler hep aynı zaten.
Evet, evet, tek zincirle ve iki iki alıyoruz.
Şimdiki sırada ne yapacağız?
Şimdi birinci sıramızı uygulayacağız. Yani o dolayarak aldığımız var ya, bir ve ikiden oluşuyor demiştik.
Örnek zaten bu üç sıradaki aynısı diğer üçlerde devam ediyor değil mi?
Evet, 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 evet. Şimdi zaten otomatikman mantığı bunun. Şurayı alırsak bu kayacaktır.
Evet.
Bizim şu iki kanadı birleştirmemiz lazım. Onu da hani ilk sıramızda dolayarak alıyorduk ya, doladık. Bir kanat sağdan, soldan ve bakın simetri oluştu.
Simetri devam ediyor.
Budur yani. Tek püf noktası bu. Yaptıkça eller alışır zaten. Hani göz alışır ve devamı gelir.
Bizim de gözümüz alışacak çünkü sen programda örerken biz ara ara detaylarını göreceğiz ki ben de geleceğim biliyorsun sık sık yanına.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tekrar baştan nasıl, çünkü hep aynı devam edeceği için o ilk üç sırayı tekrar tekrar göreceğiz.
Evet.
Olur mu? Yanına geleceğim birazdan.
Şimdi şunu da son kez göstereyim. Ne yaptık? Başta doladık. Sonda da doluyoruz. Yani bu çok önemli aslında. Yani başlangıç nasılsa bitiş de aynı şekilde olmalı ki dengeyi sağlayalım.
Aynı olması lazım. Şimdi tekrar ikişer ikişer
Tekrar iki iki. Çok zevkli bir model aslında. Çok da çabuk ilerliyor.
o mutluluk verici. Yaptığınız şeyin böyle sonucunu kısa zamanda görünce insan tekrar yeni bir yastığa başlamak isteyecektir diye düşünüyorum.
Tabii, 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 tabii. Evet, evet. Yormuyor, sıkmıyor. Evet. Yine tamam.
Geleceğim birazdan yanına. Aşamalarını tekrar edeceğiz.
Tamam.
Sinemciğimin yanına Tunus işi işkembe modeli yastık yapıyoruz.
İşkembe.
İsmi nereden geliyor? Zaten şöyle yakından gördüğünüzde gerçekten de değil mi?
Evet.
İşkembeyi anımsatan bir yastık modeli.
Normalde şişle yapılır bu model. Çok zordur. Bu çok pratik bir yöntemi aslında tığla.
Tığ şişle hazırlıyoruz hanımlar.
Evet, evet. Hı hı.
Dört buçuk numaraydı değil mi?
Yok, altı yedi ipine göre, yani bu ip için altı yedi ideal.
Değişiyor.
Ee, ipimiz tabii daha ince olursa dört beş.
Harika. Böyle bir yastığa başlarken tabii biz bugün yastık yapıyoruz ama sizler hırka da yapabilirsiniz, şal da yapabilirsiniz. Ne arzu ederseniz. Şimdi standart bir yastıkta kaç ilmekle başlıyoruz?
Şimdi yastık ölçüleri kırk beşe kırk beştir ya da yirmi beşe otuz beştir bebek yastığı. Ee, hangi boy yastığımız varsa zincirimizi o ölçüde çekip ilmekleri üzerine kuruyoruz.
Güzel. Bunda kaç tane çektik?
Yani şimdi bunu e, kırka kırk bu, kırk beşe kırk beş, kırk beş, kırk beş eninden başlayıp boyuna gittim.
kırk beş tane ilmek çekerek
Normalde buradan da başlanabilir.
tercihe kalmış.
Evet.
Birkaç tane yün gidiyor buna, ip gidiyor bir yastığa.
Bu ortalama altı tane, üç ön, üç arka.
Neden sordum diyeceksiniz. Biliyorsunuz her gün Ezgi Sertel'le Kadınlar Bilir de sizlere ufak hediyelerimiz var. Nacizane bizi hatırlamanız için. Burada da on iki tane yumağım var, ipim var. Altışarlı iki renk seçeneğimiz var. Bir seyircimize bunu göndereceğiz, diğer seyircimize bunu. Güzel yastıklar yapın diye.
Evet.
Onu da belirtelim ve paylaşıyoruz biliyorsunuz Instagram hesabımızda da kimlere hediye ettiğimizi yazıyoruz. Şimdi gelelim örneği göstermek için tabii ki biz az ilmekle başladık ama sen dedin ki çift sayı olması lazım.
Çift sayı kesinlikle, evet.
En önemli inceliği bu.
Evet, bölünebilir olması lazım ilmek sayımızın.
Örneğimiz üç sırada bir zaten birbirini tekrar ediyordu değil mi?
Evet, iki sırada bir. İki sırada bir.
İki sırada bir.
Yani bakın şurada çıktı Ezgi Hanımcığım yaptıkça. V'lerimiz açılıyor, kapanıyor. Hani bir yerde yanlış yaptı diyelim, acaba nerede dolamayı mı unuttum diye takılırsa şurada evet V'miz açılıyor, ikinci sırada kapanıyor.
Şöyle gösterelim.
Açılıyor, kapanıyor. Yani açılan yerde dolama yapıyoruz, kapanan yerde dolama almadan yaptığımız sıra. Şimdi ben onu bir daha göstereceğim. Ee, tabii onu gösterelim.
İlk iki sırayı görelim o halde.
Şimdi ilk sıramızda doluyoruz.
Ama tersten doluyoruz. Dikkat ederseniz kaçırmış olanlar için söyleyeyim.
Tabii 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 tabii. Evet, tığ şişimizi önden alıyoruz. Bir kanat sağdan soldan. Bu şekilde zaten bunu gördükleri zaman doğru yolda olduğunu anlar. Kazara şuradan alırsa örgü genişler.
Yani çok önemli. Bu düz bir sıra devam etmesi için önemli.
Tabii tabii bakın şurada da. Tabii yani şurayı kesinlikle takip etmeli. Bitişte de aynı şekilde. Şimdi doladık. İlk sıramız hep dolayarak alıyoruz. İki taneyi aldık. Yine doluyoruz.
Yine iki tane.
İki tane. Yani orta böyle, yani püf noktası başında ve sonunda. Ortalarda bir şey yok. Bir numarası yok yani.
Bu sırayı bu şekilde ikişer ikişer alıyoruz.
Evet. Aldık. Ve sonuna geldik.
Biz tabii on iki ilmekle başladık detaylı göstermek için. Sonuna geldik.
Evet. Sonuna geldik. Şimdi başta iki tane aldığımız için yine doluyoruz. Sondakini de iki tane alıyoruz. Yani dengeyi sağlamak zorundayız başta sonda.
Evet.
En başta ne yapmıştık? Dolamıştık. Bitişte dolayarak yapıyoruz. Bir de batarken şöyle tekine değil de şu iki tanesine batılırsa şu kenar çok muntazam düşer.
Bakar mısınız?
Evet. Hı.
Gerçekten öyle olmuş.
Hiçbir şekilde kayma olmaz. İki tane önemli. Yani bu da bir püf noktası aslında. Kenar da yine keza öyle bakın.
Evet.
Hı hı.
Şimdi burada tekliği aldık.
Şimdi evet hemen gösteriyorum. Geldik. Tekliği aldık. Sondaki ilmeğimiz. Bir zincir çekiyoruz. Ve tekrar iki iki dönüyoruz.
İlkini tek alıyoruz. Sonra ikişerli alıyoruz dönüşlerde.
Evet, ikişerli, ikişerli evet.
Hep dönüşlerde bu şekilde zaten.
Aynı. Değişmiyor.
İkişer ikişer.
Takıldım.
Çabuk üreyen güzel bir örnek.
Zevklidir. Evet, sıkmaz yani.
Çok da güzel bir hırka örmüş Sinemcim. Aynı modelden buradaki kiremit rengi. Hırkayı gösterir misin Mutlucum? Biraz ha sol yap. Evet. Hırkamız. O da çok başarılı. Şimdi ikişer ikişer topladık.
Evet. Topladık, geldik. Yine baştayız. Bir alt sırada dolayarak yapmıştık. Şimdi artık dolamıyoruz. Bunu alıyoruz sağdakini. İkinci sıramız da bu. Sonra tekrar dolayarak ikişer ikişer, yani çaprazlıyoruz aslında. Bakın şunu alırsak otomatikman burası da çaprazlanıyor. Şimdi bir tane baştan aldım.
Az önce alarak başlamıştık. Şimdi almadan tekliği çektik.
Evet, dolamıyoruz. Şimdi yine doluyoruz ve devam ediyoruz iki iki.
Hep aynı.
Evet. Karelerimiz çıkıyor zaten.
O sen V'ler var, düzler var dedin ya.
Evet.
V'ler ve düzler bu ilk sıradaki zaten ip dolamakla dolamamakla oluşuyor değil mi?
Evet, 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 evet. Dediğim gibi yani başta ve sonda yapıyoruz onu. Ortalar aynı.
Kontrol noktaları oralar.
Şimdi evet. Çünkü bunda çok takılan olmuştu. Yani yapıyoruz ama genişliyor ya da, ya da daralıyor ilmek sayımız şeklinde. Şimdi ne yapmıştık Ezgi Hanımcığım? Dolamadan aldık, sona geldik. Bunu da dolamadan alacağız. Bir alt sırada dolayarak almıştık.
Evet.
Bitişi de yine
Dolamadan.
dolamadan alıp dönüyoruz.
İkili alıyoruz ki sarkma olmasın diye.
Evet. Hı hı.
Şimdi onu düğümledik.
Bir zincir çektik, döndük.
İkili ikili devam ediyoruz.
Evet. Bu bir iki, bir iki takip yani sıralarımız.
Hep aynı. Çok kolay.
Çok kolay.
Unutulmaz.
Evet.
Otomatiğe oturur zaten bu.
Evet.
Bir ikişer ikişer altı sıra yaptıktan sonra, değil mi?
İp de kalın oldu mu çok çabuk gidiyor. Yani şimdi zaten kalın ipler çok revaçta. Hani ince iple çok fazla zaman.
Siz kaç senedir örgü örüyorsunuz?
Yani ben aslında e, kaç sene oldu? Yani benim bir dükkanım var, tuhafiye dükkanım. on yedi on sekiz senedir var.
Öyle mi?
Ha, yani başlangıcım ona dayanıyor. Hani iplerin içindeydim. Şunu deneyeyim, bunu deneyeyim derken o bende zemin olmuş.
Olay büyüdü.
Yok, zemin olmuş. Bir gün baktım örüyorum yani hani bir şeyler çıkıyor ortaya.
Ha, güzel.
O şekilde gelişti.
Anneciğiniz falan yapar mıydı? Yani ailede yapan var mıydı örgü?
Yok. Yani biz dört kız kardeşiz. Annem de dahil. Hiçbiri örgü örmez ve bana hani deli gözüyle bakarlar. Hani ben örmeden duramam. Yani en Fırsat bulduğum anda hemen elimde böyle tığ şiş.
Bence örgü örmek çok güzel bir şey. Keşke herkes yapabilse, öyle bir yeteneği olabilse.
Evet, evet, evet.
Bir yatkınlık çünkü bu sonuçta.
Evet.
Güzel de bir hobi.
Evet, evet. Terapi.
Ama herkesin de tabii olmayabiliyor öyle bir isteği, arzusu. Onu da çok iyi anlayabiliyoruz. Ama çok fazla kadınımız var tabii.
Tabii biraz da zaman gerekiyor.
Ama işten eve gidince de ben mesela battaniye ördüm. Evden işe gidince böyle motif motif her akşam iki üç tane motif yapmak böyle beni bir dinlendiriyor.
Tabii ki.
Çünkü o anda düşündüğünüz tek şey ip alayım, batırayım, dolayayım, iki çekeyim, üç ileri gideyim. Bu. Onun için çok sakinleştirici bir özelliği olduğunu düşünüyorum.
Tabii yani örerken dalarsınız, gidersiniz, unutursunuz.
Evet.
İyi gelir. Evet, çoluk çocuk da varsa onlar da var var iki tane çocuğum var.
İyi gelir. Var mı çocuk? Nereliydiniz siz?
Ben Ardahanlıyım.
Ardahan. Ha, ben Kars geliniyim.
Ardahanlıyım. İş.
E tabii ki.
Öyle mi? Aa, <laughs> ne güzel.
<laughs> Ne güzel. Nereden nereye değil mi?
Evet.
Ha.
Karslılara gelinsiniz.
Evet.
Evet. Hmm, evet. Süper.
Aynen öyle. Çok güzel maşallah. Sizin lezzetler de çok güzeldir. Hıngeller, kazeti, bulgur pilavı.
Ha, evet, evet, evet. Kaz.
Beceriklidirler.
Evet.
Maşallah çok güzel. Sağlığa iyi geliyor. Terapi dedik örgüde.
Evet, evet.